Sevgili Başaklar, 1-6 Mayıs haftalık yorumuma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, öncelikle bugün ve yarın vereceğiniz kararları çarşamba gününe bırakın. 3 Mayıs çarşamba günü Merkür ileri hareketine başlıyor. İletişimle ilgili konularda hareketli bir hafta yaşayacaksınız. Sevgili Başaklar, iş hayatınızda ikna kabiliyeti ve pazarlama, konuşma konularında olumlu gelişmelerle maddi gelir sağlamak, pozitif süreç, tüm atılım ve girişim düşüncelerinizi sahaya çıkaracağınız bir dönem. Başarı kesin bilgilerinize. Sevgili Başaklar, aşk hayatınızda devam eden ilişkilerinizde sorunlar yaşamanız muhtemel. Her zamanki gibi anlayışlı ve toleranslı olun, gerisi kolay. Konuşma dilinizi tartın. Kırıcı ve fevri olmayan, burada sihirli kelime empati. Terk edilmenin ve ayrılmanın acı şerbetini yaşamamak için faydanıza. Yeni ilişkilerde olanlar sürpriz gelişmeler yaşayabilir. Konuşmaktan ve iletişim kurmaktan kaçınmayın. İletişimde kalmak her zaman olumlu getiriler sağlayacaktır bilgilerinize. Ayrıca ailenizle ilgili konularda da tartışmalardan, lüzumsuz çekişmelerden vazgeçin ve ısrarcı olmayın. Sevgiyle yaklaşın. Sevgili Başaklar, sağlıkta alerjik reaksiyonlara dikkat. Gerek polenler, gerekse havadaki nem miktarı alerjinizi tetikleyebilir. Zaman zaman kendi kendinizin doktoru olmanızda yarar var. Alerji yapacak gıdalardan ve kıyafetlerden ve ortamlardan uzak durunuz. Egzersiz ve yürüyüşlere devam. Sevgili Başaklar, bu haftalıkta bu kadar demeden önce, öncelikle söyleyeceğimiz kampanyamız Nisan ayı itibariyle bitti. Yeni kampanyamız özellikle süregelen ilişkilerinizde ve iş hayatınızda devam eden başarısızlıklar, para kayıpları, aşk hayatınızdaki ihanetler, belalar, sorunlar için lütfen bilgi isteğiniz ve doğum haritası çıkartınız. 6 aylık 100 TL, yıllık 200 TL olarak yeni kampanyamız başladı. Ay sonuna kadar devam ediyor. Bununla ilgili trendastro1@gmail.com trendastro1@gmail.com bir rakamla olacak. Sevgili Başaklar, öncelikle bizden isteyebileceğiniz, desteğimizi istediğiniz konularda lütfen yazınız. Bize de katkıda bulunacağınız konular için gene aynı şekilde yazınız. trendastro1@gmail.com.
Sevgi hayatınızda olsun. Sevgiyle kalın sevgili Başaklar. Hoşça kalın.